Yeniden herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle örgüye yeni başlayan sevgili dostlarımızın ricası üzerine tığ örgüsüyle yapabileceğimiz en kolay, en pratik ve güzel bir battaniye modeliyle beraberim. Battaniyemizi arzu ettiğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Tam ortadan başladığımız için büyüterek örüyoruz. Arzu ettiğiniz ölçüye gelene kadar bu battaniyemizi örebilirsiniz. Ben bugün çok fazla büyük ebatlarda olmadan güzel bir puset battaniyesi örmeyi tercih ettim. Şöyle hemen ölçüyorum. Bebek arabalarında, pusetlerde rahatlıkla kullanabileceğimiz elimizin altında şöyle yetmiş dörde yetmiş dört ebatlarında önü ve arkası aynı desende olduğu için rahatlıkla kullanabileceğimiz bu güzel battaniye modelini bu şekilde bir puset battaniyesi olarak çalışmak istedim. Sizler arzu ettiğiniz ölçüye gelene kadar çalışabilirsiniz. Evet, malzemelerimiz hazırsa ve bizler de hazırsak bu güzel bebek battaniyesi modelimiz için hemen çalışmaya geçebiliriz. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Evet, çalışmamıza şöyle ben elimde olan iplerden kullanmak istiyorum. Ee, sizler istediğiniz koton ipliklerle veya bebe ipleriyle çalışabilirsiniz. Elimde Kartopu'nun Baby Spot ipi var. yüz gram ağırlığında, iki yüz altmış metre uzunluğunda, yüzde elli bir akrilik, yüzde kırk dokuz pamuk karışımı olan böyle hafif kırçıllı güzel bir bebe ipi vardı. Şu an zannetmiyorum piyasalarda bulunduğunu ama dediğim gibi buna benzer koton ipler veya bebe ipleri tercih edebilirsiniz. İpime göre de yine iki buçuk milimetrelik dört numaralı örgü tığı kullanıyorum. Muhtemelen koton ipler veya bebe ipleri tercih ettiyseniz aynı numaralı tığlardan veya elinize uygun tığlardan tercih edebilirsiniz. Şimdi çalışmamıza battaniyemizin orta kısmından başlayacağımız için köşeli bir kare motif çalışması yapıyoruz. Bunun için altı zincir çekiyorum.
Çektiğim altı zincirimin hemen dibine batarak ilmeğimi alıyorum ve tığımdaki ilmekten çıkartarak bir yuva oluşturdum. Bu yuvamın içerisine şimdi üç zincir çekerek bir trabzan yapıyorum. Ve tekrar bir trabzan daha yaparak çektiğimiz üç zinciri de trabzan olarak sayıyoruz. üç trabzanı elde ettik. Şimdi bu yuvanın içerisine üç zincir, üç trabzan, üç zincir bu şekilde köşeli bir çalışma yapacağız. Aynı yuvanın içerisine batarak yine trabzanlarımı alıyorum. üç trabzan, üç zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane trabzan, tekrar üç zincir, yine aynı yuvanın içerisine dördüncü üç trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi birleştirme kısmını tam köşeye denk getirmek istiyorum. Çünkü trabzanlardan oluşan bir çalışma olduğu için trabzanlarımın arasında herhangi bir birleştirme izinin olmasını istemiyorum. Diğer köşelerde üç zincir çekerken birleştirme sırasında bu birinci sırada iki zincir çekiyorum. Tığımı ipimi dolayarak bu çektiğimiz ilk üç zincirin şöyle tepesine batarak ilmeğimi alıyorum. Tığımda oluşan üç ilmeğin üçünü bir çekiyorum. Şimdi bu şekilde motifimizi birleştirdik. Bundan sonra yapacağımız köşe çalışmalarında aynı köşenin içerisine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak çalışacağız. Daha sonra bir önceki sırada yaptığımız trabzanlarımızın aralarından değil, ortalarından değil, tam tepelerinden şu zincir gibi gözüken ilmeklerimizin hemen altından tığımızı batırarak ilmeklerimizi alacağız. Şimdi her köşede iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Bunun için yine üç zincir çekerek bir sonraki sıraya çıkıyorum ve bu zincirimiz bir trabzan. Aynı köşenin içerisine tekrar dönüp bir trabzan daha alıyorum. İki trabzanımı burada tamamladım. Daha sonra buradaki üç trabzanımın tepesine batarak yapacağım için zincirim var. Zincirimin içerisine batıyorum. Bir trabzan. Daha sonraki trabzanlarımın dediğim gibi tepe kısımlarından bu zincir gibi görünen ve ilmeklerin altından tığımı geçirerek ilmeklerimi alıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Diğer köşeye geldiğimde yine aynı köşenin içerisine iki trabzan, iki zincir ve tekrar iki trabzan.
Ve yine diğer trabzanlarımın tepesinden alarak üç trabzanım var. Üçünün de tepesine batıyorum ve diğer köşeye geliyorum. Burada da yine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan ve tekrar üç trabzanın tepelerine batarak üç trabzan elde ediyorum ve diğer köşeye geliyorum. iki trabzan, iki zincir ve tekrar aynı köşeye batarak iki trabzan daha yapıyorum ve son üç trabzanıma gelip yine tepelerine batarak trabzanlarımı çalışıyorum. Birleştirdiğimiz köşeye geldik. iki trabzan yaparak köşeden başlamıştık. Şimdi tekrar aynı köşenin içerisine iki trabzanımı yapıyorum. Diğer köşelerde arada iki zincir çekerken şimdi birleştirme yerinde bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi dolayarak bu üç zincirin içine batıyorum. Aldığım ilmekle tığımda oluşan üç ilmeğin üçünü bir çekiyorum ve sıramı birleştirmiş oluyorum. Birleştirme işlemlerini bu şekilde köşeden yaparak herhangi bir birleştirme izi yaratmak istemiyorum ve köşelerden de arttırmalarımı yaparak istediğim ölçüde battaniyemi büyütmeye devam ediyorum. üç zincir çektim, yine hemen aynı köşeye batıyorum. Yanına bir trabzan yapıyorum. iki trabzanla üçüncü sırama başladım ve tekrar bir önceki zincirin içinden trabzanımı çalışıyorum ve diğer trabzanların tepesinden batarak devam ediyorum. Motifimize bu şekilde başladık ve köşelerde yaptığımız iki trabzan, iki zincir, iki trabzanla arttırmalarımızı yapıyoruz ve büyütmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi altmış santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, tekrar merhaba. Şimdi battaniyemizi arzu ettiğimiz ölçüye kadar ördük, tamamladık. Yaklaşık olarak şöyle başladığım kısımdan itibaren otuz sıralık bir trabzan sıram oldu ve daha sonra bir sırada üç trabzan, üç zincir, üç trabzan şeklinde bir sıra ekledim. Aralardan kurdale geçirerek battaniyemi süslemek istedim. Arzu ederseniz siz de Bu şekilde bir sıra gidebilirsiniz. üç trabzan üç zincir sırasında köşelerimi de yine üç trabzan üç zincir üç trabzan olarak devam ettim ki buralardan birer trabzan daha arttırarak battaniyemin büyüdükçe kasılmasını önlemek istedim.
Bu.
üç trabzan üç zincir bir boş bir dolu sırasından sonra tekrar üzerine trabzanlarla çevrili bir sıra daha gittim. Şimdi kenar oyasını örmek istiyorum. Kenar oyasına da ipimin içerisinde bulunan şöyle hafif mavi ve bej renkleri var. Bu renklerde birer sıra giderek biraz renklendirmek istiyorum. Elimde kalan ipleri değerlendirmek için çekmecemde bunları buldum. Bu daha önceki çalıştığımız baykuş çalışmasından kalan yarnart ve biraz da Alize Baby Best ipim var. İkisini uygun görerek şimdi aralarda renklendirme yaparak kenar çalışmasını yapmak istiyorum. Şimdi ilk önce kenar oyasına geçmeden önce bir ölçmek istiyorum hemen. altmış altı santim şöyle bir kenar. altmış altıya altmış altı ölçülerinde kare bir battaniyemi bu şekilde hazırladım. Şimdi biraz renklerimi kullanarak kenar oyasına geçiyorum. Evet, şimdi kenar oyasına geçerken burada renk değiştirmek istiyorum. Bunun için birleştirme noktasında şöyle tekrar tığımı ipimi doladım. Zincirden çıkardığım ilmekle tığımda oluşan üç ilmeği hemen farklı ipime geçerek tamamlamak istiyorum. Şöyle biraz pay bıraktıktan sonra ilmeğimi çıkardım. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Daha sonra şimdi bu sıramız sık iğne sırasıyla gidecek. Hemen şöyle iki trabzanın arasından ilmeğimi alarak bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine üç trabzan arayla bu şekilde aralardan sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir, üç trabzan arayla bir sık iğne. Bu sıramı bu şekilde gidiyorum. bir, iki, üç zincir, üç trabzan atlayarak aradan bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramı bu şekilde devam ediyorum. Bir sonraki sırada tekrar beyaz ipimle üç trabzan üç trabzan olarak bir trabzan sırası daha gideceğim. Daha sonraki sırada aynen bu şekilde diğer bej ipimle bir sık iğne sırası gidiyorum ve bir sıra daha trabzan sırası ördükten sonra yine bu renkli ipimle oya çalışmasıyla battaniyemi tamamlayacağım. Fazla vakit almamak adına şimdi hemen buraları kısaca anlatarak bitiminde dönmek istiyorum. Bir Kurdalelerimiz ile battaniyemizi de süsledikten sonra battaniyemizi artık kullanıma hazır hale getirebiliriz. Tığ örgüsüyle yapabileceğimiz en güzel, en pratik, güzel bir battaniye modeli ile bugün sizlerle beraberdim. Evet, bu çalışmamızı beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak lütfen yorumlarda bulunmayı ihmal etmeyin. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalar için kanalıma hala abone değilseniz abone olarak hemen yanındaki zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Zil ikonuna tıkladığınız zaman yaptığımız çalışmalar yüklendiğinde anında bildirimler alarak haberdar olabilirsiniz. Bu güzel çalışmamda da benimle beraber olduğunuz için ve benimle beraber ördüğünüz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki çalışmalarımızda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.